Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ve ma tevfiki illa billah. Selamun aleyküm arkadaşlar. Bu dersimizde inşaallah Teala İbn Teymiyye hakkında, İbn Teymiyye el-Harrani hakkında inşallah Teala bir nebze de olsa bilgi öğreneceğiz. Bu İbn Teymiyye çok tartışılan bir kişidir. Yani e, diğer alimler hakkında yani e, görmediğim tartışmalar İbn Teymiyye hakkında mevcuttur. Bu benim seminer ödevim, yüksek lisansımın seminer ödevidir. Onun için e, İbn Teymiyye ve Ehl-i Sünnet'teki konumu adı altında ufak yirmi beş sayfalık bir seminer ödevi hazırladım. E, İnşallah Teala e, İbn Teymiyye el-Harrani hakkında e, ulemanın görüşleri nelerdir ve e, bunun kitaplarında Ehl-i Sünnet'e muhalif görüşleri nelerdir? İnşallah Teala bunu anlatacağım. Şimdi arkadaşlar şöyle ilerlediğimiz vakit burada İbn Teymiye'nin hayatını ilk öncelikle ele aldım. Burada İbn Teymiyye el-Harrani, şöyle bir çevireyim ben. İbn Teymiyye el-Harrani tabi bin iki yüz altmış üç yılında doğmuş, bin üç yüz yirmi sekiz yılında vefat etmiş. E, Moğol Harran'da doğmuş. Tabi Moğolların istilasından sonra Dımaşk'a yani Şam'a göç etmiş. Babası büyük bir alim, babası alim. E, fakat babası yirmi iki yirmi üç yaşlarında vefat edince babasının koltuğuna oturuyor. Artık ders o veriyor. Şimdi e, meşhur akide kitapları var. Yani bakın e, bu zaten şu an bu İbn Teymiye'nin hayatı bölümünü e, Türkiye e, İslam Ansiklopedisinde T D V yani İslam Ansiklopedisinden aldım. E, İbn Arabi'nin çeşitli görüşlerini reddediyor. Eşarilere reddiyeler yazmış. İbn Arabi'ye reddiyeler yazmış. Ondan sonra evet. Evet arkadaşlar. Yani ömrü hapislerde geçmiş. Hep e, müthiş bir şekilde İbn Teymiyye, meşhur öğrencisi İbn Kayyum Cevzi. E, ondan sonra bunun İbn Kesir talebesi var ama bunun akidesi düzgün. İbn Kesir'in akidesi düzgün. Ama İbn mesela İbn Kayyum el-Cevzi o da bozuk.
Arkadaşlar, evet. Görüyorsunuz onun hakkında yazdığım bazı yazılar. Evet. bin üç yüz yirmi sekiz yılında hapishanede vefat ediyor. Sonra onun döneminde Sultan İbn Kalavun var. Onun hakkında yazmış olduğu emirname ki burada açık bir şekilde onun mücessim olduğunu beyan ediyor. Sultan İbn evet. Görüyorsunuz. Ben çeviriyorum. Evet. Çağımızda İbn Teymiyye adlı kişi sözünü genişletip cehaletiyle kelamının yollarını uzatmış. Allah'ın zatı, zat ve sıfat meselelerinden uygunsuz bir şekilde bahsetmiştir. Velhasıl gidiyor, gidiyor, gidiyor. Bunları e, İbn Teymiyye hakkında bilgi edinmek isteyen güzel bir şekilde okur. Ki devrin meliği e, onun hakkında yazmış olduğu emirnamesi. Evet. Yani mücessim olduğu açık bir şekilde belli. Evet. Bu emirnamemiz yedi yüz beş Hicri Ramazan ayında yazılmıştır. Evet. İkinci bölüm e, İbn-i Teymiyye'nin ehl-i sünnete muhalif görüşleri diye. Şimdi burada altmışa yakın muhalif görüşü vardır. Hem de icmaya muhalefeti altmışa yakındır. Yani bunları da tek tek e, yani zikretmek gerçekten çok zor. Ancak bir tez ödevi lazım bunun için. Ben burada on iki tanesini zikrettim. Zaten burada Zeynettin Iraki'nin onun hakkında görüşleri. Mesela İbn-i Teymiyye'nin ehl-i sünnete muhalif görüşü Allah'ın arşa istivası meselesinde Allah'ın tagayyür ve tahvil olabileceğini iki cevaptan biri olarak sunuyor. Evet. Ve bu görüşü ehl-i sünnete isnat ediyor. Bu çok çok tehlikeli görüş. Evet. Bakın Arapça ibarelerini naklediyorum şu an karşınızda. İkinci muhalif nokta İbn Teymiyye telbi, Beyanu Telbisil Cehmiye fi Tesisi Bid'ahimul Kelami adlı kitabında Allah'ın hakiki bir şekilde alemin üstünde olduğunu beyan ediyor. Evet. Vel Bari Subhanahu ve Teala fevkal alemi fevkiyeten hakiyeten leyset fevkiyeten rütbe. Nauzubillah. Yani çok tehlikeli görüşler. Evet. Bakın burada da bel huve alin aleyhi uluven hakkin ve huvel uluvul maruf. Evet. Görüyorsunuz cilt ve sayfa numaralarının hepsini yazmışım. Zaten Şamile'den vurursanız çıkartır. Şamile size. Mecmul Fetava kitabında yine Musa peygamberin Firavun'a Allah'ın gökte olduğunu bildirmeseydi Firavun, ey Haman bana bir kule yap ki Musa'nın ilahına muttali olayım demezdi diyor. Ve böylece mücessime olduğunu açık bir şekilde beyan ediyor. فَلَوْلَا أَنَّ مُوسَى أَخْبَرَهُ أَنَّ رَبَّهُ فَوْقَ الْعَالَمِ لَمَا قَالَ فَاطَّلَعَ إِلَى إِلَٰهِ مُوسَى فَاطَّلَعَ فَاطَّلَعَ إِلَى إِلَٰهِ مُوسَى وَإِنَّ لَأَظُنُّهُ كَاذِبًا.
Hani gerçekten çok e, tehlikeli e, sözler söylüyor. Mecmul Fetava yine Allah'ın Mecmul Fetava kitabında yine kıyamette Allah'ın kürsüde oturacağını beyan ediyor. Evet. Nauzubillah. Yine dördüncü muhalif nokta Mecmul Fetava kitabında Allah'ın arşta oturduğunu ve Peygamberimiz de sallallahu aleyhi ve sellem kendisinin yanında oturtacağını beyan ediyor. Çok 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 çok. Yuclisu rabbuhu alel arş ma'hu. Nauzubillah. Çok tehlikeli fetvalar, görüşler. Mecmul Fetava kitabı. Yine İsa Aleyhisselam'ın Allah'ın zatından ayrılmış bir ruh olduğunu iki görüşten biri olarak nakletmesi çok tehlikeli. El muradu bihi ennehu hayatu ev ruhun munfasilatun an zatihi min zatihi. Hani ayet-i kerimede geçiyor ya, o ruhun minh diyor ya, oradan bakın tehlikeli bir söz. Ondan sonra yine Ziyaretul Kubur vel İstincat bil Makbur kitabında peygamberlerin kabri bile olsa kabre dokunmanın, öpmenin ve yanak değdirmenin haram olduğu, hatta kişi dinden çıkarıp şirke düşürdüğünü beyan ediyor. İbareleri burada. Yani okumak isteyen Şamile'den hemen şu ibare mesela beyanı hükmü tesemmuh diye yazar. Zaten ekranda çıkar. Bakın ben dipnot olarak da vermişim. Evet, Errad el-Mantıkîn eserinde Allah lafzını zikretmenin faydası olduğunu söylüyor. Yani Allah'la beraber yanına bir şey katmadan Allah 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 diye zikretmenin faydası olduğunu beyan ediyor. Nauzubillah, çok tehlikeli sözler. Evet, burada kaynaklarını da zaten zikrettim. Yine Mecmul Fetava ziyaretin, Mecmul Fetava kitabında Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in kabrini ziyaret etmek, e, ziyaret etmenin haram olduğunu beyan ediyor. Halbuki biz Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kabrini ziyaret için gidiyoruz yani. Evet. Çok e, görüşleri tehlikeli. Bel en yekûne ehabbe ileyhi min nefsihi bel yaksda min ziyareti kabrihi ev kabre gayri ma lem ye'murillahu bihi ve rasuluhu. İlâ ahiri gidiyor. Evet. İbn Teymiyye Allah'ı uyanıkken genç köse bir halde gördüğünü beyan ediyor. İbn Teymiyye Allah'ı uyanıkken genç köse, yani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Allahu Teala'yı genç köse bir halde gördüğünü beyan ediyor. Bu da çok tehlikeli. Evet. Ondan sonra Allah'ın arşa, e, arşa istivasını, arşa dokunmasını ve necis olan şeylere dokunmasını caiz kılıyor, görüyorsunuz. Alemin kadim olduğunu birçok kitabında beyan ediyor. Evet. Der'u taarudul akl ve nakl kitabı zaten açık bir şekilde söylüyor. Yani ibareleri okumaya gerek yok zaten. Görüyorsunuz. لَوْ كَانَتْ حَادِسَةً فِي الْاَزَلْ لَكَانَ الْحَادِسُ الْيَوْمِ مَوْقُوفًا عَلَى اِنْقِضَاءِ مَا لَا نِهَايَةَ لَهُ. İlâ ahiri gidiyor. on ikinci muhalif nokta ilah ile Rab kelimelerinin farklı olduğunu beyan ediyor. Evet. Zaten bu çok kitaplarında geçiyor. Tevhid-ül Rubbiye ve Tevhid-ül Uluhiye diye. Evet. Okumak isteyen okur. Ondan sonra Evet, bu bölümde de arkadaşlar İbn Teymiye hakkında Ehl-i Sünnet uleması ne diyor? Ee, başta bir e, başta kendi döneminde yaşayan birçok mutasavvıf olmak üzere İbn Battuta, İbn Hacer Heytemi, Takiyüddin Es-Subki ve oğlu Taceddin Es-Subki, Kemalettin İbn Zemlekani, İzzettin bin Cema ve Ebu Hayyan el-Endusi gibi şahsiyetler onun muhalifleri arasında yer almış, görüşlerini red ve tenkit için eserler yazmıştır ki ben bunu İslam Ansiklopedisinden naklettim. Bacuri de zaten eleştiriyor. Heytemi'nin İbn Hacer hakkındaki, Heytemi İbn Hacer el-Heytemi'nin İbn Teymiye hakkındaki görüşleri. Zaten yani ben dilimden bile telaffuz etmekten artık çekiniyorum. O kadar ağır sözleri var. Görüyorsunuz. Yani Hazreti Ömer hakkında ileri geri konuşmuş, Hazreti Ali'nin üç yüz yerde hata yaptığını, ondan sonra İmam Gazali'ye reddiyesi, İbn Arabi'ye reddiyesi, İbn Far, oho, İbn Sebai, Hallacı Mansur'a velhasıl Garibi İbn İmam Gazali'ye nasıl reddiye yapıyor. Yani evet, usulda muhalefeti İbn Teymiye'nin usulda muhalefeti, İbn Hacer usulda diyor ki İbn Teymiye usulda e, icmayı yardığı meseleler var. İcmaya muhalefetin kişiyi ne kafir ne fasık ettiğini söylüyor İbn Teymiye. Allah'ın hadislerin mahalli olduğunu söylüyor İbn Teymiye. Yani bunu İbn Hacer Heytemi Fetavel Hadise kitabında diyor ki İbn Teymiye böyle söylüyor. Allah'ın mürekkep olduğunun küllün cüze muhtaçlığı gibi diyor. Allah'ın zatında Kur'an hadisi olduğu, alemin bir çeşit kadim olduğu, Allah için cismiyet, cihet ve intikalin olduğu, cehennem ateşinin söneceği, peygamberlerin günahsız olmadığını, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem tevessülün olmadığı, yüzü hürmetine bir şey isteyemeyeceğine, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ziyaret nedeniyle sefer yapmanın haram olduğunu, Tevrat ve İncil'in lafızlarının değişmediği, sadece manalarının değiştiğini, çok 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 tehlikeli sözler işte söylemiş İbn Teymiye. Tabi bazı alimler de şöyle diyor, yani İbn Hacer Heytemi Fetavvel Hadisiye'de e, diyor ki bazı alimlere göre biz diyor ki kitaplarına bakıyoruz, onun e, mücessim olduğunun dışında e, bir şey göremiyoruz diyor. E, yani böyle diyenler de var. Ha diyor ki eğer bu yukarıda söylenenler doğruysa ya kafirdir ya bidat ehlidir. Burada özetle İbn-i Teymiye'nin, Heytemi'nin konuyla ilgili ibareleri. Evet. Bunları zaten Şamile'de bir kelime sadece su ile nefallahu bihi bima lafzuhu li İbn Teymiye i'tiradun ala müteahhiri sofire. Evet, orada o bu ibareleri zaten yazdığınızda hemen çıkıyor. Evet, Şamile'ye vurduğunuz vakit görsünüz. Fi emsali zalik min mesel usul.
Evet. Yine İbn Hacer aynı kitabında İbn Teymiye'nin ve onun öğrencisi İbn Kayyum Cevzi'nin kitaplarının okunmasını şiddetle men edip bu ikisini kafir, bu ikisini kafir mesabesine katmıştır. Ve iyyâke en tasgâ ilâ mâ fî kutubi İbn Teymiyye ve tilmîzehu İbn Kayyum Cevzi ve gayrihima mimmen ittakhadha ilâhehu hevâhu ve dalleh alâ ilmin ve hateme alâ sem'ihi ve kalbihi ve ceale alâ basarihi gışâve femen yehdihi min ba'dillah. Ve keyfe tecavüze haulâ'il mulhidûnel hudûd ve ta'addur rusum ve haraku siyâce'ş şeri'ati سياج الشريعة والحقيقة فظنوا بذلك أنهم على هدى من ربهم وليسوا كذلك بل هم على أسوأ الضلال وأقبح الخصال وأبلغ المقت والخسران وأنهى الكذب والبهتان. Evet, görüyorsunuz çok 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 yani burada apaçık kafir mesabesine katmış yani İbn Teymiyye ile İbn Kayyum el-Cevzi. İmam Subki'nin yine İbn Teymiyye hakkındaki görüşü zaten o da küfre bile götürdüğünü beyan ediyor. Er-Radd Ed-Durrul Mudi fi Raddi ala İbn Teymiyye kitabında İbn Teymiye'yi müthiş bir şekilde eleştirip bu fetvaların kişiyi küfre bile götürdüğünü beyan ediyor. Evet. İşte İbn Teymiye'nin görüşleri. İbn Teymiye'nin görüşleri. İmam Subki diyor ki İbn Teymiyye bunları söylemiş. Alemin kadim olduğu, mahlukatın evvelinin olmadığını yani söylüyor da söylüyor. Üç talağın bir talak sayıldığı. Evet. Evet, Allah'ın cüze muhtaç olmasının muhal olmadığı, Allah'ın zatı mukaddesinde cismiyet mürekkeplik mevcut olduğu, Allah'ın susup konuşma özelliğinin olduğunu nauzubillah çok çok tehlikeli görüşler. Üç talaka bir talak sayması, evet. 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 Bakın ben üzerinde çizmişim. O kullu zalike ve in kâne kufran şeni'an gidiyor öyle. İşte, açık bir şekilde söylüyor yani. Sonra İbn Hacer'e Askalani. Şimdi az önceki İbn Hacer'e Heytemi'ydi. Bu ise Askalani'nin İbn Teymiyye hakkında görüşleri. Ee, İbn Teymiyye e, hakkında İbn Hacer Askalani Ed-Durarul Kamine kitabında insanların İbn Teymiyye hakkında üç ayrıldığını söylüyor. Bazılarının onun hakkında mücessim olduğunu beyan ediyor. Bazılarının evet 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 وَاَفْتَرْقَ النَّاسُ فِي شِيَعًا فَمِنْهُمْ مَنْ نَسَبُ اِلَى التَّجْسِيمِ bu bir. وَمِنْهُمْ مَنْ يَنْسِبُ اِلَى الزِّنْدِقَةِ bazıları da zındık diyor. وَمِنْهُمْ مَنْ يَنْسِبُ اِلَى النِّفَاقِ bazıları da münafıktır diyor. Yani gerçekten de çok ağır yani ee, İbn-i Teymiyye gerçekten de çok ağır sözler söylemiş. Bu bir gerçek. Bu bir gerçek. Evet, isterseniz biraz okuyalım. Birinci kısım mücessim olduğunu beyan ediyor. Yani insanlar üç kısma ayrılmış. Bir kısım insanlar diyor ki bu mücessimdir diyor. Çünkü diyor ki Akidetul Hameviye ve Akidetul Vasitiye kitapları ve benzeri kitaplarında açık bir şekilde Allah'ın hakiki bir elinin, ayağının, bacağının ve yüzünün olduğunu, arşa zatıyla oturduğunu, böylece Allah'a mekan ve inkısamlık isnat etmiştir. İbn Teymiyye de cevap olarak şöyle bir cevap veriyor. Mekanın ve inkısamın sadece cisimlere has olmadığını beyan ediyor.
Bir kısım da onu zındıklığına hükmediyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den istigasına yapılmasını men ettiği için. Bir kısım da insan, bir kısım insanlar da ona, onun münafık olduğuna hükmetmişler. Çünkü diyor ki Hazreti Ali hakkında demiş ki İbn Teymiyye Hazreti Ali hakkında şöyle demiş. Nereye yönelmişse kaybetmiş demiş. Din için değil, riya için, şöhret için savaşmış demiş. Yani Hazreti Ali hakkı, Hazreti Ali için ileri geri konuşmuş. Riyaseti seviyor demiş. Hazreti Ali çocuk olduğu için bir kavle göre İslam'ın sahi değil demiş. Hazreti Ali hakkında çok ağır sözler söylemiş. Yine Hazreti Ali hakkında Ebu Cehil'in kızını ölünceye kadar unutamadı demiş. Hani malumunuz yani böyle bir mesele olmuş diye yazmışım zaten. Hazreti Osman hakkında onun, onun malı mülkü sevdiğini diyor. Hazreti Ebubekir radıyallahu anh hakkında ise ne dediğini bilmeyen yaşlı bir Müslüman olduğunu beyan ediyor. Evet. Evet, ibareler böyle. Yine İbn Hacer el-Askalani Ed-Durar'da diyor ki İbn Teymiyye öldüğü vakit Şam sokaklarında Maliki mezhebi kadıları münadiler aracılığıyla demiş ki kim İbn Teymiye'nin akidesi üzerinde olursak malı ve kanı helaldir. İbn Hacer Askalani'nin ibaresi işte burada. Evet. Men yetekade akidete İbn Teymiyye halle demuhu ve halle demehu ve maluhu. Evet, açık bir şekilde. Ebu Hayyan el-Endusi zaten İbn Teymiyye hakkında çok ileri konuşmuş ama şu an matbaalardaki e, şu anki kitaplarında hepsini çıkartmışlar yani. Ki bunu zaten İbn Hacer Askalani Ed-Durrul Kamine'de açık bir şekilde söylüyor yani. Şu anki nusalarda Ebu Hayyan el-Endusi'nin tefsirlerinde İbn Teymiyye ile ilgili şeyler çıkartılmıştır ki Ed-Durrul Kamine açık bir şekilde söylüyor zaten. Evet. Ve zekeru fi tefsirihil bahr bi kulli su. Her türlü kötü şeyle bahsetti İbn Teymiye diyor. Ve kezalike fi Muhtasarın Nehr kitabında da hakeza. Şimdi İbn Teymiye'nin hak olduğu üzerinde, hak üzerinde olduğunu söyleyenler var. Şimdi bu da iki kısma ayrılır. Ebu Hamid bin Marzuk kendi kitabında diyor ki İbn Teymiye'yi metheden kişiler ikiye ayrılır. Ya iyi niyetiyle methetmiştir ya kötü niyetiyle methetmiştir. İbn Teymiye'yi öven alimler iki kısma ayrılıp bunlardan bilmeden öven ve bilerek iftira atarak öven, yani kötü niyetli diye ikiye ayırıyor. Birinci kısım Molla İbrahim el-Kurani olduğunu ve bunun sebebinde Müslüman için güzel zan beslememiz gerekir illetinden dolayıdır diyor. Yine İmam Alusi'nin oğullarından olan Numan Alusi, bakın İmam Alusi değil, yani oğullarından Numan Alusi Celaul Ayneyn fi Muhakemetil Ahmedeyn, ki bu İbn Teymiye'nin ismi de Ahmet'tir, İbn Hacer Heytemi'nin ismi de Ahmet'tir. Bu ikisini barıştırmaya çalışıyor. Sonuçta İbn İbn Teymiye'nin haklı olduğunu söylüyor. Velhasıl Burada onu bilmeden övdüğünü, fazla kitapları mutala etmeden böyle e, İbn Teymiyye övdüğünü söylüyor. Bir de kötü niyetli yapanlar var. Kötü niyetiyle övenler vardır diyor. Sıddık Hasan Han diyor. Kötü niyetiyle övmüştür diyor. Şöyle nasıl kötü niyetli? Kötü niyetli olduğunu tüm ehli hadise ve eşarilere iftira atıp bunların tümünün te teymiyeci olduğunu, yani eşarilerin de ehli hadisin de Allah'a cihet, cihet isnat ettiklerini şu kitabında beyan ediyor. İşte. Evet. Ebu Hamid el-Marzuk'un ibaresi. وَمَنْ أَثْنَى عَلَى هَذَا الرَّجُلِ مِنَ الْمُعَاصِرِينَ لَهُ وَالْمُتَأَخِّرِينَ عَنْهُ وَنَسَبَهُ إِلَى مَذْهَبِ السَّلَفِ الصَّالِحِ كَمُلَّا إِبْرَاهِيمِ الْكُورَانِ عَلَى قَاعِدَةِ وُجُوبِ تَحْسِينِ الظَّنِّ بِالْمُسْلِمِ لَا سِيَمَا مَنْ انتسب إِلَى الْعِلْمِ لَمْ يَطَّلِعْ عَلَى تَأْلِيفِهِ. Evet, yani kitaplarını mutala etmemiş olanlar var. Evet, görüyorsunuz. Evet, görüyorsunuz ibarelerini. Yani övenler şayet varsa da İbn-i Teymiye'yi, bunlar ya iyi niyetinden övmüşlerdir ki Müslümanlara zan beslemek, e, güzel zan beslemek gerekir e, diye, ya da kitapları mutala etmediğinden dolayı ya da kötü niyetlerinden övmüşlerdir diyor. Evet. Evet, dördüncü bölüm fıkıh alanındaki muhalefet. Gelin bu fıkıh alanındaki muhalefetlerine bakalım da neler söylemiş. İbn-i Teymiye'nin, bunu da tabi İslam Ansiklopedisinden aldım. İbn-i Hacer de zaten beyan ediyor da. İbn-i Teymiye'nin çeşitli furu fıkıh konularında bazen kendi mezhebinin bazen de bütün mezheplerin görüşlerinden farklı düşündüğü olmuştur. Mesela İbn-i Teymiye mukayyet su ile hadisten taharet. Yani sen git meyve suyunu, karpuz suyunu sık, onunla abdest al, gusülünü kaldır diyor. Böyle bir şey mi olur? Ondan sonra mesafenin uzun veya kısa olmasına bakılmaksızın her dört her yolculukta dört rekat namazların farzlarının iki rekat kısaltmanın caiz olduğunu. Yani sen yirmi kilometrede gidersen diyor ki tamamdır diyor. on kilometrede git tamamdır diyor. Yani doksan kilometre şartını katmıyor. Sonra bir kişi kasten bir namazı terk ederse kaza gerekmiyor diyor. <laughs> Kaza yapmasın diyor. Böyle bir şey mi olur? Evet. Tilavet secdesi yapabilmek için abdest şart değil diyor. Kur'an oku, tilavet secdesi ayetlerine gel. Abdestsiz de olursan yine yapabilirsin diyor. Sonra diyor ki cuma namazında diyor, vakit geçin cuma namazının kaçmasından korkuyorsan diyor, teyemmüm alabilirsin diyor. Böyle bir şey mi olur? Ondan sonra evet, e, evet fakat e, evet Ramazan'da akşam olduğu kanaatıyla fakat gerçekte gündüz vakti yiyen kimsenin borcu kaza etmesinin gerekmediğini söylüyor. Evet. Hayızlı kadının tavaf yapabileceğini. Böyle bir şey mi olur yani? Bunlar dört mezhebe muhalif görüşler.
Evet. Müslüman bir kişinin ehli kitaptan olan bir zimmiye varisi olabileceğini ki dört mezhebin ittifakı Buhari Müslim'de hadis var yani bunun üzerinde. Evet, görüyorsunuz İbn-i Teymiyye icmayı yarmış. Süt emzirme sebebiyle sıhri haramlığın doğmayacak ki burada icmayı yardığı bir mesele. Burada da icma. Süt emzirme sebebiyle diyor sıhri haramlık doğmayacak. Böyle bir şey mi olur ya? Evet. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz İbn Teymiyye'nin, bir de İbn Teymiyye'nin meşhur talak meselesi var. Üç talağı bir talağa indiriyor. Diyor ki sen bir odada hanımına üç kere boş, boş oldun, boş oldun, boş oldun dersen bir talak sayılır. Diğer odaya da gideceksin. Orada da üç, üç kere boşayacaksın. Sonra diğer odaya daha gideceksin. Üç kere boşarsan o zaman bu üç olur diyor. Evet. Ondan sonra garip, bunun dışında bir tane daha fetvası var zaten. Yanlış bir fetvası. Evet. Evet, görüyorsunuz. Görüyorsunuz. Evet, bakın İbn-i Teymiyye'nin yanlış görüşlerinden biri. Şunu yaparsam veya yapmazsam hanımım boş olsun. Şunu alırsam, şunu yersem, şunu giyersem hanımım boş olsun gibi sözlerin talak amacıyla söylenmediğini, bundan dolayı talak gerçekleşmediğini beyan ediyor. Bu da zaten malumunuz dört mezhebe muhalif görüşler. Kısacası fetva vermesi yasaklanıyor. Zaten ömrü hapislerde geçiyor. Yani yanlış fetvalar veriyor. O zaman da tabii ehl-i sünnet kuvvetli, e, İslam devleti o zamanlar mevcut hüküm olarak, kanunlar olarak. Ondan dolayı yanlış fetva verilince ne yapılıyor? Hapse atılıyordu. Bu zamanda, bu zamanda kim ne fetva verse versin kimse dikkat nazara bile almıyor. Evet. İbn Hacer Furu'daki İbn Teymiyye'nin icmayı yararak muhalefet etmiş olduğu noktaları beyan ediyor. Yukarıdaki İslam ansiklopedisinde zikredilmeyen noktalardan biri de Mekus'un helal olduğu, devletin aldığı verginin her ne kadar zekat ismiyle verilmese dahi zekat yerine geçeceği beyan ediliyor. Evet. Görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi sonuç olarak, sonuç olarak şimdi elinizi vicdanınıza katın. Yani böyle bir şahsın nasıl da ehli sünnet e, sınıfına katabilirsiniz ki? Yani bizim bunu Müslüman mezhebesine katmamız bile tartışmalıdır. Görüyorsunuz Subki, Heytemi yani tekfirlikle suçladı. Sonuç yani elinizi vicdanınıza katın. Yani altmış meselede icmayı yarmış yani. Ki Zeynüddin Iraki gördüğünüz altmış meselede icmayı yarmak biliyorsunuz adamı kafir eder yani icmayı yarmak. Yani sadece bir meselede sen icmayı yar, bütün ulemanın ittifak ettiği meselede sen bir meselede de ki bu böyle değildir, adamı bu dinden çıkartır. Bu ise altmış meselede nedir? İcmayı yarmıştır. Görüyorsunuz. Evet. Sonuç olarak Arkadaşlar, artık bunu size bırakıyorum. Yani siz kendi görüşünüze göre böyle bir kişiyi Müslüman mesabesine katabilir misiniz? Yani bırakın bunu. Yani artık siz düşünün. Ben başka bir şey demeyeceğim. Ben yirmi beş sayfalık hazırladım. Allah'a emanet. Selamun Aleyküm.